Meher? Meher? Nasılsın? İyi misin? Neredesin?
Aditi, seni duyamıyorum. Ve görüntü de dondu. Alo? Hat yine koptu.
Vikram, Meher'le çok samimi gibi konuşuyordun. Bu ne anlama geliyor?
Aslında dolandırıcılık davası merkezde henüz kapanmadı. Bu yüzden yarı uyanıktım ve bilmiyorum, üzgünüm.
Senin tek düşündüğün şey işin ve görevin, öyle değil mi? Belki evlendiğimizi bile unutmuşsundur. Her neyse. Dinlen sen.
Vikram.
Benim adım Vikram falan değil. Benim adım Manav. Manav, Manav Sharma.
Biliyorum. Biliyorum. İkimizin arasında kan bağı olmadığını biliyorum evlat.
O zaman neden bana hiçbir şey söylemedin? Gerçeği bildiğin halde neden beni oğlun yaptın? Ben hafızamı kaybettim ama sen değil. Vikram Divan. Vikram Divan kim? O kim? Ben kimim? Vikram Divan kimdi? Neden sessizsin? Söyle. Söyle hadi. Tuğgeneral Surya Pratap Divan, söyle bana kimim ben? Benim gerçeğim ne? Neden gizledin?
Buna mecburdum. Bir koca olarak, bir baba olarak çaresizdim. Vikram Divan benim oğlumdu. Sima ve benim için dünyaya bedeldi ama oğlum Vikram Divan öldü. O bizi terk etti. Oğlumuz bizi terk etti. Sonsuza dek bizi terk etti. Terk etti, bizi terk etti. O bizi terk etti.
Ne oldu oğluna? Nasıl öldü ve neden? Neden beni Vikram Divan yaptın ve beni nerede buldun?
Belgrad'a hoş geldiniz Bay ve Bayan Gill.
Teşekkür ederiz.
Affedersiniz, ne zaman mahkemeye ulaşırız?
Zamanında ulaşacağız efendim, merak etmeyin.
Meher? Hatırlıyor musun? Şu çemberin etrafında kaç tur atmıştık?
O restoranı hatırlıyor musun?
Elbette. Nasıl unuturum? O biberli hamburgerler beni çok kötü yakmıştı.
Biberli hamburgeri, Pam'ı özlüyor musun?
Dans ederken çok eğlendim. Ve sen Meher, insanları Pencap şarkılarında dans ettirdin. Vay canına. <laughs>
Pencap şarkılarını ben de seviyorum. La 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 la'yı biliyor musunuz?
Köprüyü hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum. O hırsızı kovalayarak delirtmiştik.
<laughs> Tanrım Sarabjit, o yatta beni neredeyse öldürecektin.
İyi ki doğdun Meher. Çok hoş bir sürprizdi.
Ve o uzun yolculuk Pram'ın ortamızda oldu.
Pram'ın ortamızda olduğu.
Anne, baba.
Evet oğlum.
Evet oğlum.
Sarabjit Pram'ın uyanma zamanı geldi.
Endişe etme. Onu sen uyandıracaksın.
Merhaba oğlum, hadi uyan. Uyanma zamanı Pram. Pram kalk, uyan oğlum.
Meher anne döndün mü? Meher anne. Meher anne neredesin? Meher anne döndün mü? Meher anne.
Buraya bak oğlum. Meher annen burada. Sana yakın değilsem ne olmuş? Sesim seninle, öyle değil mi? Her saat başı sana ne yapman gerektiğini hatırlatacağım. Tamam mı?
Tamam Meher anne.
Güzel. Hadi şimdi çabucak küçük kardeşine sarıl.
Karan nerede? Evet, Harlin halamın yanında olması gerek. Karan! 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 Harlin hala. Karan nerede? Karan! Karan abin seni arıyor. Harlin hala, Karan nerede?
Günaydın Pramcığım. Ne kadar da erken uyandın. Çok iyi, aferin. Dişlerini fırçala, banyonu yap ve ben de sana en sevdiğin kahvaltıyı hazırlayacağım.
Hala sana soruyorum, Karan nerede?
Pram oğlum gel biraz benimle otur. Söyle bana, çörek mi yemek istersin, waffle mı yoksa krep mi? Çörek değil mi?
Hala Karan nerede?
Bak şimdi canım.
Karan nerede? Karan, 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 Karan. Başka bir şey istemiyorum. Sadece Karan'a sarılmak istiyorum. Küçük kardeşim nerede? Hala söyle bana, hala söyle.
Hey Pram, küçük kardeşin anneannenin evine gitti, biliyor muydun bunu?
Anneannem mi? Ama dün gece benim yanımda yatıyordu kardeşim. Anneannemin evine nasıl gitti?
Sabah çok erken Amrita teyzen geldi ve Karan'ı da alıp gitti. Karan'ın birkaç gün Yuvi ile kalacağını söyledi.
Tamam canım, şimdi burada otur. Hemen senin için lezzetli çörekler hazırlayıp getireceğim, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Karan süper abisinin yanında kalacak. Neden Karan'ı teyzemle gönderdin?
Pram oğlum, Karan'ı teyzenle ben göndermedim. Bunu Meher annen söyledi. Meher annen ne dedi biliyor musun? Meher annen dedi ki, Pram ders çalışırken Karan onu rahatsız ediyor. Bu yüzden onu birkaç günlüğüne anneannesine gönderin dedi.
Hayır, Karan beni asla rahatsız etmez. Hala hala hadi Karan'ı buraya getirelim hadi. Niraç amca arabayı hazırla hadi hala hadi hadi.
Ah, evet Pramcığım, gideceğiz tabii. Ama bak henüz hazır bile değilsin ve kahvaltını da yapmadın. Şimdi git ve hazırlan, sonra gideceğiz.
Hayır. Karan gelene kadar hiçbir şey yemeyeceğim. O zavallı şu an orada ağlıyor olmalı. Ne isterlerse yapsınlar. Karan ben olmadan susmaz.
Pişt, canım, anahtarlara bak. Anahtarlara baksana hadi.
Bunlar Karan'ın güzel oyuncakları Karan.
Hadi.
Sus artık ya! Bir sus!
Ben olmadan susmaz.
Şu arabaya bak. Karan'ın güzel arabası. Karan burada. Arabasıyla. Brrr.
Birisi ona verse de sütünü içmez.
Aa, canım. Amrita, ne yapmalıyız?
Ah Karan.
Oğlum.
Ah, Pram görüntülü arıyor.
Benim tatlı oğlum. Aç bakalım ne diyor.
Evet oğlum.
Teyze, Karan ağlıyor değil mi?
Aa, evet canım. Ama sen nereden biliyorsun?
Henüz süt de içmedi değil mi?
Evet oğlum.
Teyze, lütfen telefonunu Karan'a çevir.
Bir dakika Pram. Evet işte.
Merhaba kardeşim. Sana ne oldu? Neden ağlıyorsun? Söyle kardeşim, neden ağlıyorsun? Hayır Karan, ağlamayı bırak bak. Süper abin sana ne yapıyor?
Nasıl hemen sustu?
İşte kardeş sevgisi.
Ne? Şiir mi istiyorsun teyze?
Evet.
Şimdi Karan'a şiir okuyacağım. Sen de ona süt içirmelisin. Tamam mı?
Evet.
Telefonu bana ver, ver.
Karan, Karan. Evet, abisi. Şeker mi yiyorsun? Hayır abisi. Yalan söyleme. Hayır abisi. Hadi ağzını aç. Ha ha ha. Karan ağlama. Seni almak için geleceğim. Tamam mı? Güle güle.
Güle güle canım.
Güle güle canım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz canım. Hem sütünü içti hem sustu.
Benimle gel baba. Sana önemli bir şey göstereceğim.
Biraz otur, 2 dakika sonra. O canım. Tamam iyi peki, geliyorum. Sen kazandın, gel. Anne hemen dönerim.
Tamam, Karan neden burada? Ne zaman geldi?
Anne, Halin biraz hastaydı. Bu yüzden Karan'ı yanımızda getirdik.
Halin hiç hasta değildi. Sadece kurnaz. Yükünü bizim üzerimize attı. Meher geri dönene kadar bu hayduta bakmak zorunda kalacağız.
Anne, lütfen. Lütfen ondan bu şekilde bahsetme artık. Gel tatlım, gidelim.
Ah yüce Tanrım, bütün sorunlar üzerime üzerime geliyor. Bikram divandan kurtulduğumda Manav geldi. Şimdi de bu çocukla uğraşmak zorundayım.
Yüce Tanrım, lütfen çocuklarımı mutlu et. Sarabjit'i mutlu et. Bizim tek umudumuz sensin.
Endişe etme. Her şey yoluna girecek. Ayrıca ben Tanrı'ya dua ettim. Avukatımız Bay Vatvani neden hala burada değil? Geldi.
Merhaba Bay Gil, ben Vishal Vatvani.
Merhaba Bay Vatvani.
Merhaba Bay Vatvani.
Meher'e dava açan hanımefendi burada değil mi?
Marta bugün mahkemeye gelmiyor. Şikayetini ve ifadesini hakim önünde zaten sundu.
Sayın Vatvani, ne düşünüyorsunuz? Bu mesele çözülecek mi? Yani bu davayı para cezası veya tazminatla...
Bay Gil, Marta'nın açıklamasından sonra bu dava biraz daha karmaşık hale geldi. Sabah Marta mahkemede bu ifadeyi verdi. Artık Meher'i kurtarmak zor.
Ne?
Ne oldu Sarabjit? Ne yazıyor?
Meher, Bayan Marta anlaşma yapmayı reddediyor. Bu raporda hiçbir koşulda herhangi bir tazminat kabul etmeyeceği yazıyor.
Meher Kaur Dhillon için ağır hapis cezası talep ediyor.
Ve ağır hapis cezasının anlamını biliyorsunuz. Ömür boyu hapis. Dahası, mahkeme kocasına saldırdığınızı gösteren o kamera görüntülerini de aleyhinize gerçek bir kanıt olarak kabul etti.
Bu da demek oluyor ki savunmamızı kabul etmeyecekler.
Meher'i hapse girmekten kimse kurtaramaz.
Lütfen, lütfen bırakın.
Meher!
Endişelenme Meher. Tanrı yanımızda. Yakında döneceksin. Polisler seni yakında serbest bırakacak.
Meher. Meher iyi misin? Hayır. Meher iyi değil. Yardımıma ihtiyacı var. Onun yanına gitmeliyim. Tatlı ekmeğim. Endişe etme. Sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Alo Pradip. Merhaba. Bay ve Bayan Gil'in yerini öğren. Bir yere gittiler. Hemen. Tamam. Ha, tamam.
Ama Sayın Vatvani, bundan bir çıkış yolu olmalı.
Bunun bir yolu var.
Ne?
Ama bu çok zor. Neredeyse imkansız.
Bunun için endişelenmeyin. Meher için dünyayla savaşmak zorunda kalsam bile yine de savaşırım.
Bay Gill, bugün mahkemede Meher'in ifadesi alınacak. Sonra birkaç formalite imzalayıp ayrılacak ve 2 gün sonra mahkeme kararını verecek ve eğer Marta bu 2 gün içinde Meher'i affederse o zaman güvende olma ihtimali var. Yoksa...
Bu bizi sadece Marta'nın kurtarabileceği anlamına gelir.
Evet. Ama bunun ihtimali çok düşük. Çünkü Marta çok inatçı ve de kavgacı bir kadın. Konuşmayı bırakın, kimseye selam verme zahmetine girmez.
Bay Vatvani, bize sadece adresini verin.
Seninle konuşmak istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Aa, neden?
Neden istemiyorsun?
Neden bana sormadan Karan'ı anneanneme gönderdiniz?
Anneanne?
Aman tanrım, Pram onlara her şeyi anlatmış olabilir. Şimdi ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.